Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Devankacı sağlıyor.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve yetkilileri belediye hizmetleri ve çalışmalar hakkında kamuoyunu aldatıcı iftira, hakaret ve tehdit içerikli haber ve sosyal medya paylaşımları yapanlarla hukuksal mücadelesini devam ettiriyor. Son olarak geçtiğimiz günlerde benzer şekilde Başkan Ömer Günel aleyhinde iftira, tehdit ve hakaret içerikli paylaşımlar yapan Veysel Karahan hakkında da suç duyurusunda bulunuldu. Bu tarz karanlık odaklara hizmet içinde olanlarla yasal platformda mücadelemiz yetkili birimler tarafından devam ettirilecektir. Kuşadası Belediyesi kenti tanıtma çalışmaları kapsamında Almanya'da düzenlenen İ T B Berlin Fuarı'na katıldı. Seyahat profesyonellerinin buluştuğu ve iş anlaşmalarının yapıldığı fuarda Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı çatısı altında açılan Kuşadası standı yoğun ilgi gördü. Kuşadası Belediyesi'nin de katkılarıyla ziyaretçilere kentin sahip olduğu doğal, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle konaklama olanaklarının da tanıtımı yapıldı. Başkan Ömer Günel de Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, Belediye Meclis Üyeleri Fahrettin Çiçek ve Eda Yurtcan ile birlikte fuarı ziyaret ederek Kuşadası'na daha fazla turist çekebilmek için acente temsilcileriyle birebir görüşmeler yaptı.
Almanya'nın Berlin kentinde I T B fuarındayız, turizm fuarındayız. Bu fuar dünyanın en büyük turizm fuarlarından bir tanesi, belki de en büyüğü. Ee, Türkiye'nin standı altında yer alıyoruz ve e, Aydın bölgemizden Didim Belediyemiz burada. Aydın Milletvekilimiz e, Sayın Bülent Tezcan burada. E, birlikte hem e, komşu standlarımızı gezdik hem de e, diğer e, turizm paydaşlarımızla e, ciddi bir diyalog kurduk. Tabii e, Berlin Fuarı, I T B Fuarı sadece Alman pazarına yönelik bir e, fuar alanı değil. Burada dünyadaki tüm e, turizm pazarlarıyla ilgili standlar ve e, tur operatörleri var. Hepsiyle görüşme olanağımız oldu. Yine Türkiye'den ve Kuşadası'ndan tur operatörleriyle burada bir araya e, geldik. Oldukça kalabalık bir e, fuar günü geçiriyoruz. E, turizm rakamlarımız e, geçen yıla göre daha da iyi. E, umuyorum turizm sektörü e, geçen sene olduğu gibi bu sene de Kuşadalı esnaflarımızın yüzünü güldürecek. Temaslarımız devam ediyor. Gelişmelerden de zaman zaman hem hesaplarımızdan hem de ben doğrudan esnaflarımızı, hemşehrilerimizi bilgilendirmeye devam edeceğim.
Kuşadası'nda iki grup arasında çıkan ve Uğur Denli'nin hayatını kaybettiği silahlı kavgaya karıştıkları suçlamasıyla gözaltına alınan on beş şüpheliden on biri tutuklandı. dört kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri olaya karıştıkları belirlenen on beş şüpheliyi dün gözaltına aldı. Polisteki işlemlerinin ardından şüpheliler geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden on bir kişi tutuklanırken diğer dört şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kuşadası Belediyesi kentte öğrenim gören üniversite öğrencileri için ücretsiz akşam yemeği hizmetine Ramazan ayında da devam ediyor. Bu kapsamda hafta içi her akşam Arya A Ş'nin Gazi Beğendi tesislerinde dört çeşit yemek çıkıyor. Yemekten sonra öğrencilere çay ikramında da bulunuluyor. Dünya Yaban Hayatı Günü'nde Büyük Menderes Nehri kıyısında nesli tükenme tehlikesi altında olan bir tepeli pelikan ölü olarak bulundu. Kanadındaki yarasından avcılar tarafından vurulduğu değerlendirilen tepeli pelikan, Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği tarafından nehrin kıyısından alınarak Doğa Koruma ve Milli Parklar Aydın İl Şube Müdürlüğü görevlilerine teslim edildi.
Sarıkemer'den aldığımız bir ihbarla e, köprünün altında büyük bir kuş olduğu ihbarı geldi. E, köprünün altına indiğimizde bunun nesli küresel ölçekte tehlike altında olan bir tepeli pelikan, yani Pelicanus crispus olduğunu tespit ettik. Bunlar çok e, e, ender kuşlardan bir tanesi. Mutlaka korunması gereken kuşlardan biri. Bunlar dünyadaki en önemli kolonilerden bir tanesi Yunanistan. İkinci olarak da Türkiye olarak gösteriliyor. Ve Türkiye'de de e, en çok e, ürediği alanlardan bir tanesi Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası'ndaki kıyı kumullarında. Bulduğumuz kuşun ya üzerinde yaptığımız incelemelerde e, sol kanatında bir yara olduğunu gördük. Yani bu vurulmuş da olabilir ama farklı bir şey olacağını sanmıyoruz. Sadece vurulduğunu tahmin ediyoruz. E, bu tip hayvanların kesinlikle avlanılmaması, vurulmaması gerekir. Çok ağır cezaları da var.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyorlar.